Merhaba arkadaşlar, Gür Yayınları'nın Üçgenler Fasikülü'nün çözümlerini yapmaya devam ediyoruz. Bugün yapacağımız eşkenar üçgenin 28. testi. Birinci sorumuzdan başlayalım. ABC eşkenar üçgeninde BD 4, DC 10 birim verilmiş. AD uzunluğu DE uzunluğuna eşitmiş. Yani şurada bir ADE ikizkenar üçgeni oluştu. Eşkenar üçgenden de şurası 60 derece. Şu ikizkenar üçgende D'den karşısına bir dikme çizersem, şurada burası dik oldu. Şurası da 30 derece oldu. Burada bir 30 60 90 üçgeni oluştu. 90'ın karşısındaki kenar 10 birimse 30'un karşısındaki kenar 5 birim olacak. Şu ABC üçgeninin bir kenarı 10 artı 4'ten 14 birimdi. O zaman şurası da 5 birim kaldığına göre şu parçada 9 birim olacak. Ve ikizkenar üçgenden çizdiğimiz 90 derece yani dikme aynı zamanda kenar ortay olmak zorunda. Haliyle şu parçası da 9 olacaktır. Şurası 5 olduğuna göre bizden istediği CE parçası da 4 birim olarak buluruz. ABC üçgeninde AD DB'ye eşitmiş. Buralar dikmiş. EF 4, EF uzunluğunu soruyor. BE uzunluğu 4'müş. Eşkenar üçgenden şu açıları yazalım. Buralar 60 derece. Şurası 90'dan 30 kaldı. Şurası 90, 60. Burası da 30 derece. Şimdi 30'un karşısındaki kenar 4 birimse 90'ın karşısındaki kenar bunun iki katı. 8. DB ile AD birbirine eşit olduğuna göre burası da 8 birim olacak. Yani eşkenar üçgenin bir kenarı 16 birim olacak. Şurası 4 birim olduğuna göre EC'ye 12 birim kalacak. 30 60 90 üçgeni oluştu yine. 90'ın karşısındaki kenar 12 ise 30'un karşısındaki kenar bunun yarısı 6. 60'ın karşısındaki kenar da bunun kök 3 katı 6 kök 3 olacak. Üçüncü sorumuz BAC. BAC yani şu A açısının tamamı 120 derece. Şu kenar 2, EC kenarı 4 olduğuna göre ADE eşkenar üçgen. Buralar o zaman 60'ar derece eşkenar üçgen. Ve şu kenarlara da isimlendirelim. Alanı soruyor. O zaman bir kenarını bulursam eşkenar üçgenin alanı a kare kök 3 bölü 4'tü. Buradan bulurum. Şimdi şuradaki sol taraftaki BAD üçgeni ile AED üçgeni arasında yorum yapalım. Şu açıya alfa dersem, şurası 60, burası alfa, tamamı 120 idi. O zaman şuradaki küçük açıya 120'den 60 çıkarttık. 60 alfayı da çıkartırsam şuradaki açı 60 eksi alfa olacaktır. Şurası 60. O zaman şuradaki açı 120 derece. Şu B açısını yazarsam 120, 60 daha 180 eksi alfa olur. Tamamı 180 olması için burası alfa derece olacaktır. Aynı şekilde şurası da 120 derece. Şurası alfa, burası 120. C açısı o zaman 180'den çıkarsam 60, alfayı da çıkartırsam 60 eksi alfa oldu. Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz şuradaki sol taraftaki küçük üçgenle sağ taraftaki üçgen açıları alfa, 60 eksi alfa ve 120. Alfa, 60 eksi alfa ve 120. Yani şu 3 tane açısı birbirine eşit olduğu için buradaki A, B, D üçgeni benzerdir C, A, E üçgenine. Bu üçgenler benzerdir. Şimdi bildiğim kenarları yazarsam alfanın karşısı 8 birimse şu sol taraftaki üçgende alfanın karşısı A birim. 60 eksi alfanın karşısı A birimse burada 60 eksi alfanın karşısı 2 birim. Buradan A kare eşittir 16. Kare kökünü alırsam A dediğimiz uzunluk, yani eşkenar üçgenin bir kenarı 4 birimmiş. Eşkenar üçgenin alanını soruyor. Alan eşkenar üçgende bir kenarın karesinin kök 3 bölü 4 katıydı. O zaman 4'ün karesi çarpı kök 3 bölü 4'ten 4'lerin bir tanesi sadeleşsin. Eşkenar üçgenin alanı 4 kök 3 birim karedir. ABC eşkenar üçgende şuralar dikmiş, PLBC'ye paralelmiş. PK uzunluğu 2 kök 3, PH uzunluğu 3 kök 3, PL uzunluğu da 8'dir. Bunun çevresini soruyor. Yani bir kenarını bulmam lazım. Şimdi eşkenar üçgende şöyle bir özelliğimiz vardı. İçeride alınan herhangi bir noktadan, bu noktanın herhangi bir özelliği yok. Rastgele bir nokta üçgenin içinde olması yeterli. Kenarlara çizilen dikmelerinin toplamı eşkenar üçgenin yüksekliğini veriyordu. Şunlar dik, bunlar dik. O zaman ben P'den de şu AB kenarına dik çizersem, Bu dikmenin uzunluğunu da bulursam oradan yüksekliği de bulmuş olurum. Haliyle oradan da kenarı bulabilirim. Burası 60 derece. PL ile BC paralel olduğuna göre şurası da 60, haliyle şurası da 30 derece kalacak. Şimdi 90'ın karşısındaki kenar 8 ise 30'un karşısındaki kenar 4, 60'ın karşısındaki kenar da 4 kök 3 birim olacak. O zaman benim ABC üçgenimin yüksekliği şu dikmelerin toplamına eşit olacaktır. 4 kök 3 artı 2 kök 3 artı 3 kök 3. Yani benim yüksekliğim ne olur buradan 7 artı 3, 6 artı 3'ten 9 kök 3 olacaktır. Yükseklik eşkenar üçgende yükseklik eşkenar üçgenin bir kenarının yarısının kök 3 katına eşitti. Ben de yüksekliği 9 kök 3'e olarak bulmuştum. Şunlar sadeleşsin. O zaman eşkenar üçgenimin bir kenarı 18 birim olacaktır. Çevresini sormuş. 3 kenarda eşit olduğuna göre 3 çarpı 18'den eşkenar üçgenimin çevresi 54 birimdir. ABC eşkenar üçgen G ağırlık merkezi. Ağırlık merkezi ne demekti? Kenar ortayların kesim noktası. Yani şurası BD kenar ortaydır. Eşkenar üçgende kenar ortay aynı zamanda yüksekliktir. Aynı zamanda da açıortaydır. Yani buraları 30 derecedir ve ağırlık merkezi tepeye 2, kenara 1 birim olarak ayırıyordu. O zaman şu GD uzunluğu kök 3 ise BG uzunluğu bunun iki katı 2 kök 3 olacak. Ve EF de şuna paralel olduğuna göre şurası 60 derece olduğuna göre paralellikten yani yöndeş açılardan burası da 60, yani şurası da diktir. Burada 60'ın karşısındaki kenarı biliyorum. 2 kök 3, o zaman 30'un karşısındaki kenar 2 birim olacaktır. Aynı şey şu yukarıdaki için de geçerli. Burası da 2 birim olacaktır. EF'nin uzunluğunu sormuş. EF uzunluğu 4 birimmiş. ABC üçgeninde içindeki bir H noktasından kenarlara dikmeler çizilmiş. 2, 4, 6. Az önce söylemiştik. Bu dikmelerin toplamı eşkenar üçgenin yüksekliğini verir. O zaman bu eşkenar üçgenin yüksekliği 12 birimdir. Alanı sormuş. O zaman bir kenarını bulayım. Ne demiştik? Bir kenarın yarısının kök 3 katı eşkenar üçgenin yüksekliğine eşittir. Buradan A'yı çekersem 2 ile çarparsam 24, kök 3 dağıtarsam bölü kök 3. Bunu eşleniğiyle çarpalım kök 3 ile. Ne olur burası? 24 kök 3 bölü 3. Şunları da sadeleştirirsem eşkenar üçgenimin bir kenarı 8 kök 3 birimmiş.
Eşkenar üçgenimin alanı da <clears throat> A kare kök 3 bölü 4'tü. <clears throat> Yani bir kenarımın karesinin kök 3 bölü 4 katını alırsam buradan da alan 48 kök 3 birim olacaktır. ABC eşkenar üçgen. Şurası 60 derece, burası 90 olduğuna göre haliyle burası da 30 derece. DA 2DA 6'ya eşitmiş. O zaman DA uzunluğu 3 birim. 3EC 6'ya eşitmiş. O zaman EC uzunluğu da 2 birim. Bizden BD uzunluğunu istiyor. Şuradaki 30 60 90 üçgeninde 30'un karşısındaki kenar 2 ise 90'ın karşısındaki kenar 2 katı 4. Şurası da 2 kök 3 olacak. Haliyle o zaman eşkenar üçgenin bir kenarı 7 birim oldu. Burası 2 birim olduğuna göre BE'ye de <clears throat> 5 birim kaldı. Şurada burası dik olduğuna göre bir dik üçgen oluştu. Pisagor bağıntısını yaparsam x'in karesi eşittir 5'in karesi 25 artı 2 kök 3'ün karesi 12. Buradan x kare 37, karekökünü alırsam karekök 37'ymiş x uzunluğumuz. 8. sorumuz ABC eşkenar <clears throat> üçgen. Burası 60 derece. <clears throat> 4, 8, yani eşkenar üçgenimin bir kenarı 12 birim. Yani şu BC uzunluğum 12 birim. BD uzunluğunu soruyor. Şu F noktasından tabana bir dik çizersem, şuradan dik çizdim. Haliyle şuraya da 30 derece kaldı. 90'ın karşısındaki kenar 8 ise 30'un karşısındaki kenar bunun yarısı, 60'ın karşısındaki kenar da bunun kök 3 katıydı. BC uzunluğum, yani eşkenar üçgenin bir kenarı 12 birimdi. Buraya o zaman 4 ise buraya da şu B'den dike kadar olan kısımda 8 birim olacak. Şimdi şu kırmızı üçgende FDC üçgenine bakarsanız dikten dik indirdik. Yani öklit yapabilirim. Burada 4 kök 3'ün karesi, 4 kök 3'ün karesi ayırdığı parçalar 4 çarpı tamamı. Yani D'ye kadar olan kısım. Buraya da A diyeyim. 4 çarpı A. Ne olur burası? 16, 48 eşittir 4 çarpı A'dan. Şunlar sadeleşirse A dediğimiz uzunluk 12 birimmiş. Şu A dediğimiz D'den şu dike kadar olan kısım 12 birim. Şu parçası 8 olduğuna göre bu X'e de kaç kalacak? 4 birim kalacak.
ABC üçgenin eşkenar üçgeninde o zaman buraları 60'ar derece. D noktası orta noktaymış. 8'e 4, yani eşkenar üçgenin bir kenarı 12 birim. O zaman burayı da 6 6 bölecek demektir. X uzunluğunu soruyor. D'den K şu BC'ye karşısına dik çizersem yine şurada bir 30 60 90 üçgeni oluştu. 90'ın karşısı 6, 30'un karşısı 3, 60'ın karşısı da 3 kök 3 olacak. B'den E'ye kadar olan uzaklık 8 birimdi. Şurası 3 olduğuna göre şurası da 5 oldu. Şurada yine bir dik üçgen oluştu. Pisagor bağıntısı yazarsam x'in karesi 5'in karesi <clears throat> 25 artı 3 kök 3'ün karesi 27. Ne olur buradan? <clears throat> 52 karekökünü alırsam 2 kök 13. Özür dilerim gençler. <clears throat> ABC eşkenar üçgeninde DE buraya dikmiş. AD uzunluğu 4. Şu uzunlukta 5'miş. Alanı soruyor. Yani eşkenar üçgenin bir kenarını bulmam yeterli. O zaman şu eşkenar üçgenden 60 dik olduğuna göre şurası da 30 derece. İsim verelim. 30'un karşısındaki kenara A dersem 90'ın karşısındaki kenar 2A olacaktır. Yani şuradaki şu uzunluk eşkenar üçgenin bir kenarı 2A artı 4. Bu eşit olacaktır. Şuradaki eşkenar üçgenin bir kenarı olan A artı 5'e. A'yı sola 4'ü de sağa atarsam A dediğimiz kaç olacak? 1. A uzunluğu 1 ise eşkenar üçgenimin bir kenarı da 6 birimdir. Alanda A kare yani 6'nın karesi kök 3 bölü 4. Buradan 36 bölü 4'ten 9 kök 3 olacak alanım. ABC eşkenar üçgende AD DC'ye eşit. Burası 9 verilmiş, 7 verilmiş, 5 verilmiş. Çevre ABC. Şimdi D noktası orta nokta olduğuna göre B ile D'yi birleştirirsem alamadım. Şu B ile D'yi birleştirirsem BD kenar ortay olur. Eşkenar üçgende kenar ortay aynı zamanda yükseklik, aynı zamanda açı ortaydı. Yani şunlar 30 olacak. Şu BFD üçgenine bakarsam burası 9, burası 7, 5 daha 12 ve dik 9, 12, 15 üçgeni 3, 4, 5'in katı değil mi? 9, 12, 15, 3, 4, 5'in üçer katları.
Çevresini soruyor. O zaman kenarını bulalım. Eşkenar üçgenden şu A açısı da 60 derece. Şurada 30, 60, 90 üçgeni oluştu. 60 derecenin karşısı 15, 30'un karşısında bulursam 30 derecenin karşısındaki kenarın kök 3 katı 60'ın karşısını yani 15'i verecek. 15'i kök 3'e bölersem buradan da şunu kök 3 ile eşleniğiyle çarpayım. Ne olur burası? 15 kök 3 bölü 3. Sadeleştirirsek 5 kök 3 olacak. Şu AD uzunluğu o zaman 5 kök 3. Haliyle DC'ye eşit olduğuna göre burası da 5 kök 3. O zaman eşkenar üçgenimin bir kenarı 10 kök 3 olacak. Çevresini sormuş. 3 kenarı da eşit olduğuna göre 3 çarpı 10 kök 3'ten eşkenar üçgenimin uzunluğu, çevresinin uzunluğu 30 kök 3 birim olacak. Daha önce çizdim bunu. İç teğet çemberinin yarıçapı 4 olan eşkenar üçgenin çevresi nedir? Şimdi iç teğet çemberinin demek üçgenin iç açı ortaylarının kesim noktası demektir. Merkezi şurasıysa şu köşelerle birleştirdiğim zaman şuradaki çizdiğim doğruların hepsi açı ortay demektir. Yani şunlar 30'ar derecedir. Aynı şekilde şuraları da açıortay eşkenar üçgenden dolayı 30'ar derecedir. İç teğet çemberinin merkezi iç açıortaylarının kesim noktasıdır. Şimdi ben şu merkezden şu teğet olan yere dik çizersem, şu merkezden teğet olan yere dik çizdiğimde şurası merkez olduğu için aynı zamanda yarıçaptır. Yani bu da verilmiş 4 birimdir. Şurada bir 30 60 90 üçgenim oluştu. 30'un karşısında 4 ise 60'ın karşısı 4 kök 3'tür. Aynı şey şurası için de geçerli. Burası 60, 30'un karşısı 4 ise 60'ın karşısı 4 kök 3'tür. Yani eşkenar üçgenimin bir kenarı 8 kök 3 birimdir. O zaman çevresi 3 çarpı 8 kök 3'ten 24 kök 3 birim olarak buluruz. ABC dik üçgen, EADD eşkenar üçgen, EAD eşkenar üçgen. O zaman şuraları 60'ar derece. BC uzunluğu 12 kök 3. Şurada dik üçgen var. Burası 90. Şurası eşkenar üçgenden 60. O zaman C açısı da 30 derecedir. Şimdi burada 60'ın karşısındaki kenar 12 kök 3 ise 60'ın karşısındaki kenar yani şu AB kenarı 12 birim olacak. AD uzunluğu da DB uzunluğuna eşitmiş. O zaman burayı da 6, 6 bölecek. Eşkenar üçgen olduğuna göre buraları da 6 birimdir. Yani ED uzunluğu 6 birimdir.
ABC <clears throat> eşkenar üçgen. ABC eşkenar üçgen. Yani şuraları 60 derece. Burası da 60 derece. DE BF'ye paralel ve şurası da dikmiş. 6, 6 ve 4 olarak verilmiş. Alan ABC'yi istiyor. Şimdi ben şurada şu FE'yi uzatıp bir üçgen elde edeyim. BC ile birleştireyim. Şurası 90 derece oldu. Burası da 60 derecede eşkenar üçgenden, haliyle burası da 30 derece olacak. Ve şu DE ile BF birbirine paralel olduğu için burası da 90 derece olacak. Haliyle o zaman buraya da 60 derece kaldı. 30'un karşısındaki kenar 4 birimse 90'ın karşısındaki kenar 8 birim olacak. Burası da 4 kök 3 olacak. Burayla pek işim olmayacak ama şimdi eşkenar üçgenin bir kenarını istiyorum. Buraya A diyeyim. Haliyle şuralarda A olacak. Şimdi şu büyük üçgene dönersem şu kenar A artı 6 oldu. Şu kenar da A artı 14 oldu. Şimdi burada 30'un karşısındaki kenar A artı 6'nın 2 katı 2 çarpı A artı 6 2 katı 90'ın karşısındaki kenara eşit. 90'ın karşısındaki kenar da A artı 14'e eşit. O zaman buradan 2A artı 12 A artı 14'e eşit. A'yı çekersem buradan A dediğimiz uzunluk 2 birimmiş. Yani eşkenar üçgenin bir kenarı 2 ise alanı A kare kök 3 bölü 4'ten 2'nin karesi kök 3 bölü 4'ten şunlar zaten sadeleşir. Alan kök 3 olarak bulunur. ABC dik üçgen, AED eşkenar üçgen. Yani şuraları o zaman 3 3 olacak. Şurası 60 derece. Haliyle ters açılardan şurası da 60 derece. Burası 90 olduğuna göre burası da 30 derece kalacak. Bizden AC uzunluğunu istiyor. Şuradaki 30 60 90'da 90'ın karşısı 6 ise 30'un karşısı 3, 60'ın karşısı da 3 kök 3 olacaktır. Büyük dik üçgene bakarsam dik kenarları 6, 6'nın karesi, Pisagor yapıyorum. Artı BC 3 kök 3'ün karesi 27 eşittir x'in karesi. Buradan ne yapar? Toplayıp karekökünü alırsak 3 kök 7 olur. X uzunluğu.
ABC ve ADE, ABC şu pembe mor üçgen eşkenar üçgen ve şu kırmızı üçgen eşkenar üçgenmiş. BD DC'ye eşitmiş. Dikkat edin, eşkenar üçgenden AD'yi çizmiş, bu kenar ortaymış. Haliyle o zaman burası açıortay olacak ve yükseklik olacak. O zaman şuraları açıortay, yani 30 30 olacak. ADE de eşkenar üçgende. O zaman burası da 8 kök 3 olacak. Eşkenar üçgenden haliyle burası 60. O zaman şunun kenarını bulabilirim. 60'ın karşısı 8 kök 3 ise 30'un karşısı 8. Şurası da 16 olacak. O zaman bir kenarı da haliyle şurası da 16 olduğu için 8 kalacak. Şimdi ADE eşkenar üçgen, yani A açısı şurası 60 dereceli, haliyle burası da 30 kaldı. Şimdi burası açıortay olduğuna göre bu aynı zamanda yüksekliktir, aynı zamanda kenar ortaydır. Şurası da 60. O zaman burada eşkenar üçgenden 30 60 90 üçgeninden 90'ın karşısı 8 kök 3 ise 30'un karşısı bunun yarısı 4 kök 3, 60'ın karşısı da bunun kök 3 katı, 4 kök 3'ün kök 3 katı 12 olacak. Şu ABC üçgeninin bir kenarı 16 birimdi. Şu kısım, şu yükseklik 12 olduğuna göre x'e de kaç birim kalacak? 4 birim kalacak. Evet arkadaşlar, son sorumuzu da çözdük. İnşallah işinize yarar. Hepinize sağlıklı, mutlu günler diliyorum.